Öğrencilerimizin heyecanla beklediği Ankara Üniversitesi Bahar ve Bilim Şenliği başladı. Beşevler Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda düzenlenen şenliğin açılışı, üniversitemiz yönetimi, dekanlar, akademisyenler ve öğrencilerimizin katıldığı törenle gerçekleştirildi. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın açış konuşmasıyla devam etti. Gençlik Haftası'nı Bahar ve Bilim Şenliği ile karşılamanın heyecanını yaşadıklarını belirten Rektör Ünüvar, öğrencilerin mutluluğunu kendi mutlulukları olarak gördüklerini ifade etti.
Bu hafta Gençlik Haftası ve Gençlik Haftası'nı biz Bahar Şenliği ile karşılıyoruz ve bu hafta boyunca Bahar Şenliği yapacağız. Genel Sekreterliğimiz ve S K S Başkanlığımız çok güzel bir program yaptı. Gençlerimizle bir araya geliyoruz. Yeniden iki yıllık aradan sonra kucaklaşmanın, bir araya gelmenin hazını, heyecanını yaşıyoruz.
Pandemi sürecinde yapılan dijital sohbet sırasında Rektör Ünüvar'dan Bahar Şenliği düzenlenmesini isteyen Eczacılık Fakültesi öğrencisi Merve Semerci açılış programında sahneye çıkarak Ünüvar'a teşekkür etti. Daha sonra kırk dördüncü Geleneksel Spor Oyunlarında üniversitemizi başarıyla temsil eden sporculara plaketleri, Teknofest Danışma Kurulu üyelerine de teşekkür belgeleri takdim edildi. Öğrenci Konseyi Başkanı Ahmet Mahmut Alperen ve yönetimi de şenlik için Rektör Ünüvar'a teşekkür etti, çiçek takdim etti. Rektör Ünüvar, plaket alan sporcular ve Teknofest takımlarıyla anı fotoğrafı çektirdi. Program, halk oyunları ekiplerinin gösterileriyle devam ederken Rektör Ünüvar ve beraberindekiler şenlik alanında açılan resim sergisiyle Teknofest takımlarının açtığı standları gezdi. Bahar ve Bilim Şenliği, Buray, Kolpa ve Zakkum konserlerinin de yer aldığı birbirinden renkli etkinliklerle üç gün boyunca devam edecek.